Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle The Tin Soldiers oynuyoruz. Kolay neydi? Kolay işte Soldiers asker. Tek bacı olmayan vardı ya. Hatta bunun çizgi filmi vardı galiba. Ha, ben, ben bunu seçeceğim. Bu. Bu. Kesin bu. Evet bu. Bir de şansı, şansa düşer. Abi birinin bacağını alsak. Ne diyor? Ya dur diyor. Sakın bunu çekme. Düşüp ölürüm diyor. Neden diyor? Uyurken diyor. Evet anladım. Ba bağlamış. Anladım. Sakın çekme diyor. Anladım. Buraya gidelim. Bir şey yapabilir miyiz diye. Gözleri yok. Ben ne yapabilirim? Gözlerimi yok diyor. Göremiyorum diyor. Evet tamam. Ben yardım edebilirim. Bunu alalım. Anladım. Onu onun altına koyacağız. Galiba onun gözleri de bunlar. Bacı rahat ol. Kurtuldu. Buraya gidebiliyor muyuz? İpi, ipi çözseydik bari ya. Hayırlısı ne diyelim. Arkadaşım önerdi oyunu da, oynar mısın dedi. Dedim yani e, ekrana zıplayan bir şeyim dedim. O yüzden mi söylüyorsun? Dedi yok dedi. Ben beğendim dedi oyunu. Sen de beğenirsin dedi belki. Tamam dedim ben de. Ben dedim oynayayım bari, videosunu da çekeyim. Tabak boş diyor. Tamam. Bir şey koyacağız tabağa. Girebilir miyim? Hayır. Dur diyor. Neden? Canavar var diyor. Gözlerimle gördüm diyor. Ha, canavar Agent'ın gözünü almış hatta. Ya. Ha, kapalı diyor. Ha. Şimdi bu bu olduğuna göre bu da bu. Tamam. Bu üç iki dört. iki dört böyle mi? Ha dur. iki bu. Tamam. üç bu bu. Evet bildim. Ampullerim yok. Dur dur, ampulle ilgili bir şey söyledi. bir artı bir on bir. Ampul yok. Canavar almış diyor. Tamam. Ha, hala izin vermiyor ama. Robota söyleyelim.
Yok, gene aynı. Biraz daha deneyeceğiz şimdi, bir dakika. Ha, o izin vermedi de biz de şey yapacak, tamam. Tamam da bu ne, ne diyor? Muzumu çaldı diyor, tamam. İzin vermiyorum diyor. Hayda. Biz bunları açıyoruz, ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Hı, ağlıyor, geçebilirsin diyor. Bu da değil. Bir şey deneyeceğim. Bu, hani bu da robot ya bir tarzda. Aa, tamam. Tamam. Buna kesin oraya takacağız da. Bunun ışık yok galiba. Mutlu bu. Tamam, geçelim biz ya. E, Bunu kesin bırak. Tamam. Oyun çok fazla sesi var. Size de gelmesini isterim. Bu uy uyudu. Tamam. Bunu elinden bir şey alamıyoruz. Geçelim biz buraya. Aa, aa bu bölüm de bitirdik. Yippi. Bacı ne oldu? Canavar beni kapsetti, yardım et. Anahtar canavarda. Ya geçelim biz burayı. Aa, tamam böyleymiş. Doğru bir şey çarpmasın bize. Kaç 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 kaç. Kaçamadık. Gerçekten mi? Anam, geri gel geri gel geri gel geri gel geri gel. Anladım. Böyle yapacağız. Bunu da böyle. Tamam, bunu geçmek için bir tarafı şey yapacağız. Geç oraya.
Olmadı. Ne yaptığımı bilmiyorum. Oradan bir şey yaptık sanırsam. Battık. Ölüyoruz. Hayal ettik ya. Boş ölmeseydik. Bu bölümü böyle yapsak. Yine olmadı. Yapboz oynamış demek ki. Onu anladım. Bu sonra gözümüzün üzerine parmak parmak bir şey atsak. Bizden iyi yiyorsa o da kalayız da. Oğlum çık ya. Video çekiyorum ya. Arkadan arkadan bir delik melik yok. Güçlü değilim diyor. Abi beyin durdu. Aa dişini aldık. Ne işimize yarayacak? En ufak. Aa. Hı. Dedi.
Fazlasından zarar gelmez. Ben ne yapayım ya? Açarsın da dişin yok. Açık bırakırsak sindirim bozuldu. Balığı destek olmaz mı ya? Bir türlü. Bir dakika, dişini yer değiştirebiliyoruz. Dişi aynı yere koyarsak ne olur acaba? Şimdi bu buraya. Bu buraya. Tamam.
Tamam, anladım. Dişler o. Şimdi dişleri çıkartamıyoruz. Tamam, olmuş demek dişler. Benden bu kadar agaya gelmiyor başka bir şey. Aklıma yaptım. Tamam. Balığı da pişirsin. Şuraya farkındaysanız tam böl bölünme noktası. Şurası. Ben nasıl gideceğim? Ya buradan gidiş var mı? Bu ne? Gidelim bakalım, daha gidebiliyor muyuz? Yok. Bıçağı yaptığımıza göre bıçağı bağlayacağız kesin. Anladım ben bunu demek. Tamam. Artık git. Abacı. Ördeğim yakacak. Aa, biraz, tamam. Dur dur birazcık izin ver.
Ha cadı, aa yakıyoruz. Yaktık yuppi. Bitti oyun. Bitti. Bitirdim oyunu. Arkadaşlar oyunun filmi vardır. Onu size diyeyim, internetten bulabilirsiniz. Yani film değil mi, çizgi film yani, bunun çizgi filmleri var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı falan lütfen unutmayın. Başka böyle seri gelmesini istiyorsanız mesaj atmayı da unutmayın.